Sana da gün doğdu paşa. Hemen aleyhimde çalış. Bu ana oğlun yalanlarıyla zehirle hünkârı.
Elbette ki bu hadisenin takipçisi olacağım. Zira Mustafa'nın akıbeti benim mesuliyetimde. Lakin endişelenmeyin. Eğer hiçbir günahınız yoksa sizi en çok ben korurum.
Hünkârım.
İçeri gel Hürrem.
Süleyman, bu saraya geldiğimden beri türlü iftiralar atıldı bana. Fakat bu en korkuncu. Kendi suçlarını bastırmak için böyle diyorlar. Efsun Hatun gebeymiş. Bunu herkesten sakladılar. Alenen kaideleri hiçe saydılar. Teamüller uygulanmasın diye birlik olup kaçırmak istediler hatunu. Mustafa da toy. Hata yapar elbet. Fakat Mahidevran engel olması gerekirken yol gösterdi ona. Bunu duyunca Valide Sultan'la konuştum. Kendileri de icap edeni yaptı.
Bunlardan haberim var Hürrem. Validem anlattı.
O vakit masumiyetime inan. Efsun'un laflarını başka duyan bilen yok. Belki hiç söylemedi. Bu çirkin iftirayla benden öç almak istiyorlar.
Senden benim için bir şey yapmanı istiyorum.
Ne istersin Süleyman? Uğruna yapamayacağım hiçbir şey yok.
Benim için kendi canına kıyar mısın?
Benim canım ne ki? Mümkün olsa kalbimi söküp çıkartırım yerinden.
Öyleyse iç bunu. Derhal.
Mustafa, üzülme. Hepsi geçecek. Elbet bir gün bizim de yüzümüz gülecek.
Hiç sanmıyorum validem.
Hürrem'in sonu geldi. Baban bu kez hakikati gördü oğlum. Gereğini yapacaktır. Aksi halde ben gereğini yaparım.
Sakın. Siz bu meseleye dahil olmayın. Hürrem Sultan artık beni aldı karşısına.
Demek inandın onlara. Yazık. Aşkımın, sadakatimin bedeli bu mu olacaktı?
Karar senin. İster benim yanımda bir defa ölürsün, ister bensiz her gün.
Ben zaten öldüm Süleyman. Bu zehir ancak acılarıma son verir. Ah, benim canımın parçası Sultan. Yüce Rabbimden tek dileğim vardı. O da sizin mübarek yüzüne bakarak can vermek. Aşk dolu kollarında huzur içinde ölmek isterdim. Ev, evlatlarım sana emanet. Onlara sahip çık Süleyman. Ben... Mahidevran'la, Mahidevran'ın İbrahim'in zulmünden koru.